Ben geldim. Bakımdaydım. Kendime bir tane Türk kahvesi hazırladım. Yorgunluk kahvesi. Şimdi bunu ben gündüzden niyet alıp içip kapatmıştım. Bir kahve arası vermişken o sırada hemen size bir YouTube kolektifi açmak istedim. Genel niyetimizde ne çıkacak ben de merak ettim çünkü. Çünkü konu odaklı yapıyorduk. Bu sefer genel niyette ne çıkacağına bakacağız. Tüm abonelerime özel bir kolektiftir. Arkadaşlar yukarıdan veya sağ alt köşeden abone ola tıklayabilirsiniz. Abonelik parayla değil, korkmayın. <laughs> Bir dakika. Üstten de aranma var. Neyse kalsın o şimdi. Şu an işim var. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Ya benim şuradaki sayılar çok dikkatimi çekti. Sizin de çekti mi bilmiyorum. Bir dakika, şu kartlarımı şöyle bir kenara koyayım koluma. Şu bakın 8 var, 9 var. Bakın şuradaki 9'u da çok net görebilirsiniz. Şuradaki 5, 7, 8, 9. Ama arkası önü çok temiz çıktı. Farkında mısınız? Ama hiçbir şeyle bağdaştırmıyor. Bakın. 5. Dur şöyle yapayım rahat görün. 7. Bir dakika. 5, 7, 8, 9. Sayısal loto falan şey değil ha. <laughs> Gidip de <laughs> oynamayın. Bence bu ne biliyor musunuz? Bugün ayın mesela birisi, ikisi, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9. Fark ettiyseniz böyle uzun P'li, C'li, T'li günlerde temiz bir gelişme olacak diyor. Benim fikrimce bu. Benim fikrimce ben öyle hissettim. Siz de öyle hissedebilirsiniz. Yani haftaya şurada bir şey kalmadı sonuçta. Temiz gelişme. Ben bunu hem maddi hem manevi yormak istiyorum ama. Çünkü peş peşe çıkmış bakın. Ama enerjisini çok beğendim açık konuşmam gerekirse. Gerçekten enerjisini çok beğendim. Şöyle birazcık daha yan taraflara kaydıralım. Şu Tospikella kimmiş? Elinde bir şey tuta tuta geliyor. <laughs> Ne tutuyorsun sen? Bugün bende bir enerji patlaması var. Hiç sormayın ya. Sonra bir iki saat dinlendim akşam. Bunun patlaması olabilir. Bak dünkü kadın burada da çıktı. Bak hani ben şey demiştim ya, etekleri zil çalan kadın diye yorumlamıştım ya. Bak aynı. Bak balerin gibi resmen dönüyor. Aa, şurayı bir şeye bağdaştırmaya çalışıyorum da. Şura işle alakalı. Bakın şu kısım şöyle göstereyim. İşle alakalı bir çözümlenme yaşayacağınızı söylüyor.
8, 18, 28, 8'li vakit olarak gösterdi. Bakayım. Şura farklı bir olgu. Sola çevirdiğimde kavuşma çıkıyor. Bakın şu erkeğin kendisi. Böyle hafif sakal ya da sakal bırakmayı seven birisi olabilir. Saçlar hafif öne doğru geliyor. Bakın karşısında sizsiniz, bir telefon konuşması var. Onun arkasında sizin bu etekler zil çalıyor. Çözüldü. Bak stoklama çıktı. Stalk enerjisi. Bakayım bakayım. Canlar bir şey söyleyeceğim size. Şöyle çevireyim. Şura. Bakın bu 10 gün içerisinde diyorum. Biri borç para falan isterse verme. Bak çok net çıkmış. Borç para falan isterse verme. Ya da ekstra bir harcama olayına sakın sakına girmeyin. Bakın sıkıntı işareti gösteriyor parayla alakalı. Bu bir. Şurada kocaman bir 29 rakamı ve evet şöyle baktığımda 29, düz baktığımda 28. Biz 28-29 gibi bir vade söyleyelim. Şurayı bir sileyim. Altında ne olduğunu görmedim. Direkt vadeye odaklandım. Ne gösteriyor? Şu açık tenli erkeğimiz kimmiş? Gördünüz mü? Sola çevirin. Bakın yan yan bakıyor böyle bıyıklı sakallı gibi. İsminde 28 rakamı çıkıyor. Bakın 2 8 2 8. Kendiniz de görebilirsiniz kafanızı sola çevirdiğinizde. Uzaklaşın zaten adamı görürsünüz. Bakın yan yan bakıyor. Bak gözleri, gözleri, gözleri. Gördünüz mü? Gözleri yuvarlağı, şu sakalı, ağız kısmı. Açık tenlerde bir erkek olarak. Hatta bakın E, M, T çıktı. Üç taraflı. E, M, T. Bakayım. T şurada. M şurada. E şurada. Sağ tarafa çevirdim. T var. N mi Z mi? Öyle bir harf daha var. Şurada da A harfi gibi çıktı. Bak bunlar kişinin isminde veya soy isminde olabilir. Bu kişiyle alakalı bir gelişme. Ama niye güzel bir şey? Bak arkasında aydınlanma var. Arkasında da kavuşma var. Net olarak söylüyorum size. Altına da imzamı atıyorum. Çıkar artık aklımı. Bugün bu kadın herhalde konseri varmış. Herkes bana video gönderiyor. Kafamın içinde çık artık aklımdan ya da gir hayatıma <laughs> dönüp duruyor. Bakın ha, bak burada daha net çıkmış. Şöyle bakın renkliyle yapayım. Durun canlarım benim. Siz yeter ki görün. <laughs> Yeter ki o gözleriniz görsün. Sen buralara nerelerden geldin? Aha burada. Bak. Görenler de gördüm yazabilir benimle beraber.
Şu kısmı zaten öbür tarafında yorumlamıştık. Ama bu çok şeyde kaldı kızlar ya. Canlar, kızlar demeyeyim, erkek müşterilerim alınıyor sonra. Heh, şöyle dursun. Siyahıma geri geçiyorum. Şu tombik. İrimsi bir erkek var burada. İrimsi erkek. İri de olabilir, irimsi de olabilir ya da omuzları geniş de olabilir. Ama böyle şey değil yani. 60 kilo erkekten bahsetmiyorum. Böyle bir erkek. Okey. Buradaki sizsiniz. Tamam. Şu tabloya bayıldım. Ama bunu şu renkle göstermek istiyorum. Ayaklanmış, kanatlarını çırparak geliyor. Gördünüz mü? Bu kişinin kafasının üstünde. Bakın 9 rakamı var. Hayal dünyası. Bak şurası hayal. Ve onun bakın şu kısımdan adım atmasını sağlıyor. Bakın kartal uçması gibi çıkmış bak. Hatta falan ilerleyen kısmında daha güzel bir tablo da var. Ben çekerken fark ettim onu. İnşallah aynı şeyi göster. İnşallah. <laughs> Konuşmayı unuttum artık, yemin ederim. Gösterirse onu da göstereceğim size. Ama şu yüzünüzdeki tebessüme bakar mısınız? Tabi bulduğunuz herifi <laughs> kulağı şeyleri zil çalıyor. Zalimler. Bakalım. Bak. Şu silüet. Orada çıkan silüet bu. Bakın büyük hali. Şuradaki aslında bu. Hemen gösteriyorum. Şöyle uzaktan bakın. Bakın burada çıkan aslında buradaki. Gördünüz mü? Yan durmuş hali. Bakın kafasında bir sürü sıkıntıyla size doğru geliyor. Geliyor, bir geleme geldi. Çoğunuzunki geldi de. 28 diyor. Çok uzun. Yok 28 olma. Aa, bak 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 bak, kafanızı resmen onun omzuna koymuşsunuz. Çok güzel. Bayıldım. Kafanızı onun omzuna koymuşsunuz resmen. Ay sarılmaya bak. Gözlerim doldu kız. Şu an keşke benim gözümle görebilsiniz. Bayıldım. Şu yüzünüzdeki salak mutluluğa bir bakar mısınız? <laughs> Allah'ım yarabbim, aşk güzel bir şey ya. Üzerinizde nazar var.
Mum yaptıracak olanlar bana Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Mum yaptıracak olanlar nazar koruması da istesin benden. Nazar tılsımı. Mumlarla birlikte nazar koruması da yapalım. Bu aralar çok sık çıkıyor benim kızlarda. Bak bak burada daha güzel çıkmış. Kız kurvaley, kurvaley. Dur şöyle yapayım da. Bak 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 bak. Bayıldım kız. Şu yüzünüzdeki şapşal ifadeye bir bakın. Heh. Burasıydı işte. Şurayı bir sileyim. Bekle. <clears throat> Şu. Bunu bak normalde şu sıfatını görme bunu. Bunu bir anka kuşu kanadı veya kuyruğu gibi yorumlayabilirsin. Ama bütününe baktığında bak burada da var kavuşma. Gördünüz mü? Görmediniz. Allah'ım telefon çala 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 deli oldum ya. Devam ediyorum şimdi. Şuradaki kavuşmaya söyledik. Bak şuradaki yıldızı gördünüz mü? Hatta görmediniz çünkü ben üstünü karaladım. Şu. Resmen yıldızınız dönecek ya. Bakın size bir şey diyeyim mi? Bu kavuşma diğer kavuşmalar gibi değil. Kesinlikle hissimde yanılmam. Bakın. Üç taraflı çıkmış. O kadar güzel çıkmış ki. Bak onun da yüzü gülüyor. Yani pişmanlık ve özlemle geldiği bir hamle olacak diyor. Ama bayıldım. Bayıldım. Gerçekten manifestlenmesi gereken bir kare. Çık artık aklımdan. Bak burada. Siz burada. Tamam mı? Size akıl veren bir tane burada. Buna akıl veren bir tane burada. Her iki tarafa sırt dönülmüş. Burada toparlanılmış. Yani bu kadar net çıkabilirdi. Ama şu falın başında para uyarısına dikkat edin ha. Bu aşkı meşke şey yapıp da para kısmını kaçırmayın. Çünkü bir para çıkışı olacak, sizi sıkıntıya sokabilir. Ben uyarayım şimdiden de. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Sizin arkanızda akıl veren kişi iyi niyetli değil. Kıskanıyor diyor. Kıskançlık çalıştırdı çünkü. Şuradan bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Şurada da stok var. Aynı şeyleri de söylemek istemiyorum. Şura burada çok hoşuma gitti. Şurayı zaten öbür tarafta yorumlamıştık. Şu kısmını öbür sayfada yorumlamıştık. Bakayım.
Ve bir dakika. Çıkarır mı bilmiyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Şu kısımda. Bakın bu kişinin düşüncesi ya. Dur şu kalemimi bir değiştireyim. Şunun da bir tık düşüreyim. Bakın bu kişi için ne biliyor musunuz? Ayakları yere basan biri olarak görüyor. Ayaklar. <laughs> Ayaklar yere basan. Güçlü. Yani ben olmasam da hayatını böyle idam ettirebilecek biri olarak güçlü bir yapıda görüyor sizi. Onu da söyleyeyim yani. Ve onu korkudan aslında bu gücünüz biliyor musun? Gerçekten. Bakın. O olmasa da siz zaten ayakta maddi manevi durabiliyorsunuz. Şimdi küfür edeceğim. Vereceğiniz avuç kadar sevgi, onu da var ya 40 dereden 40 su getiriyorsunuz ya. Bakayım. Ay, şu geçen günkü kadın gene çıktı burada. Gördünüz mü? Görmüş olmanız lazım. Yani benim kolektiflerimi dinleyen hatunlarımın buradaki kadını görmüş olması lazım şu an. Durun ben size çizeyim şimdi bunu. O muhteşem resim tablomla. Dur bir dakika. Heh. Gözler. Bakın. Şurada da biri var. Bak. Şöyle anlatacağım size. Şimdi burada iki tane kadın var. İkisi de aynı kadın aslında, biliyor musun? Bak şimdi. Bekle. Bu ne demek biliyor musun? Birinin iki yüzlülüğünü göreceksiniz. İki yüzlülük. Bir kadının iki yüzlülüğünü. Bakın. Şurada bir kadın var. Gördünüz mü? Uzaklaşın. Gözleri, ağzı, her yeri meydanda. Şurada da ayrı bir kadın var. Bu kadın istediğinde şu masum yüzünü gösteriyor, istediğinde bu şirret yüzünü gösteriyor. Ama siz bu yüzüne konduramıyorsunuz onu. Bakın birinin bu dönemde, yani sizin ellerinizin kavuştuğu manevi anlamda, bakın el kavuşmasını gördünüz mü? Manevi anlamda kavuştuğunuz dönemde bu bir tane arkadaşınız ya da bir tane yakınınızdan bir kadının ikiyüzlülüğüne şahit olacaksınız. Net olarak söylüyorum bunu. Çıktığında da Merve çıktı diyeceksiniz. Çok net eminim yani. Aslında bu kadının bence siz kim olduğunu biliyorsunuz. Bakın evliler için de bu geçerli bu arada. Yani sadece bekarlar için değil. Evliler de kendi adına bunları manifestleyebilir. Yani manifestlemek değil de şöyle söyleyeyim. Manifestleyin tabii ki. Bu kişinin kim ikiyüzlü olduğunu, kimin ikiyüzlü olduğunu görmeniz açısından manifestleyebilirsiniz tabii ki. Kötü olan çıksın, iyi olan çıksın sonuçta.
Canlarım ben gidiyorum. Bakımlarıma dönüyorum. Size de çok güzel bir kolektif salıyorum YouTube'a. Yorum, yani nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Bana abone olup desteklemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.